Merhabalar arkadaşlar. Ünite 6'ya geldik. Урок 6. Şimdi ilk olarak kelimelerin bazı vurguları falan var. Ona hemen bakalım. Брат, брат, быть, быть, рад, рядом, года, герой, том, тема, сад, сад, блузка, блюз, стол, стул. Şimdi arkadaşlar size yakın anlamlı olabilecek vurguyla söylenebilecek şeyleri söylemiş. Mesela брат erkek kardeş demekken брать yani bir fiil. Bu fiil de daha çok şey olarak almak olarak kullanıyor. Убрать mesela alabilirsin gibi. Быть olmakken бить dövmek manasına geliyor. Рад mutlu olmak, hani рядом yakınlarda demek рядом. Года yıl demekken герой kahraman demek. Том isimken тема konu. Сад bahçeyken сядь oturmak. Блузка bluz demekken bluz hani giysi olan bluz demekken blues bir hüzün hali, yani üzüntü manasına geliyor. Сталь çelik demekken stil normal stil demek. Ç harfimiz çi, ça, ço, çe, çu, çi, çi, чистни, читать, числа, чисти temizlemek, читать okumak demek, числа kelime demek, ça, ça, çay, çay demek, часто, часто sık sık demek, Charles bir normal Charles demek, yani oradaki bir ünvan. Ço, ço, чёрный siyah, çört daha çok biraz kötü bir manada oluyor, yani kahrolası bir manada var. О чём, о чём hakkında demek. Ç, Ç, чей kimin, честь, честь onur demek arkadaşlar. Ondan sonra bakalım. Учебник. Учебник ise ders kitabı demek. Чу, чу, хочу, хочу istemek, учу öğrenmek, öğretmek, öğrenmek yani. Лечу, лечу uçmak demek arkadaşlar. Ручка, ручка kalem, точка, Точка nokta demek arkadaşlar. Точка, дочка kız, evlat. Бочка ise bir varil demekmiş. Карточка kartoçka normal bir карточка normal bir kart demek arkadaşlar. Чей это чай? Это мой чай. Bu çay kimin? Bu çay benim. Чье это письмо? Я не знаю чье. Bu mektup kimin? Kimin olduğunu bilmiyorum. Чья это ручка? Это твоя ручка. Bu kalem kimin? Bu senin kalemin diyor. Чьи это часы? Я не знаю чьи часы. Saatin kimin olduğunu bilmiyorum diyor. La, Lia, Lu, Liu, Lo, Lio, Le, Ye, L, Li, Lampa, Гулять, клуб, любить, плохо, полет, лыжи, блин, был, бли, б, бил, били, пыл, плыл, плыли, пил, пили, жили, были, писатель, читатель, учитель, слушает, слушатель, строитель, строитель, родители. Şimdi arkadaşlar anlamlarına bakarsak lampa lampa demek, гулять yürümek demek, kulüp kulüp, любить sevgi demek, любить sevmek, плохо kötü, полет uçmak demek arkadaşlar şuradaki. Лыжи kayak yapmak demek. Блин, блин gözlemek. Был oldu yani geçmiş zamanda. Были oldular. Бил dövmek arkadaşlar. Били dövdü demek. Плыл yanmak. Плыли yandı. Пил arkadaşlar tam olarak içti demek. Yani ya пью'nun geçmiş hali пил. Пили o içti. Жили yaşamanın geçmiş hali yani yaşadı. Были hani oldu, olmanın oldular oluyor yani yaşadılar ve oldular. Sonunda iyi olduğu için çoğul. Писатель Писатель arkadaşlar yazar demek. Читатель okuyucu demek. Учитель öğretici demek. Слушатель dinleyici. Строитель arkadaşlar daha çok kurucu demek. Hani kuran kişi строитель, родители aile, anne baba demek. T harfimiz, C harfimiz at, ots, uts, utsı, utsa, utso, utsı, utsu, tse, ts, tse, tso, sirk. Normal arkadaşlar sirk diyor. Center, center şehir merkezi. Отец baba, отцы babalar, улица cadde, sokak, улицы sokaklar, caddeler. Столица, станция daha çok istasyon olarak kullanıyor. Организация organizasyon demek. Ta burada arkadaşlar vurgulara örnek vermiş. Disk, tir, fax. Yani burada şurayı daha çok vurgulayacağınızı söylemiş. Tiger kaplan demek, fax fax demek. Disk normal disk. Карта, лампа, роза, уже, еще, костюм, отчество, радио, новости, биолог, подруга, команда, документ, зоопарк, интервью. Burada arkadaşlar daha çok hani vurgunun nerede olduğunu, mesela burada biyolog bu o'yu vurguladığımızı falan söylüyor. Bu işinize yarayabilir ilerleyen dönemlerde. Yani Rusça'da vurgu önemli olduğu için bunları bilmenizde, bunları görüp uygulamanızda yarar var. Mesela UJ, direkt UJ değil de UJ diyemelisiniz. Hani işo'yu direkt işo olarak değil de hani işo diye okumalısınız. Daha çok hani sizin yararınıza olabilir. Burada bilmediğimiz kelime yok herhalde. Öncekinde çoğunu anlattığımı düşünüyorum. Öbür videoda görüşmek üzere arkadaşlar.